Durun uşaklar, etmeyin. Dallarını kırarsınız.
Uşağım, bir ağaç olmak kolay değil. Ağaç dediğin yükselmek, göğe ulaşmak ister. Sarılır toprağına, hayat taşar yapraklarından. Gölgesinde dinlenirsin, meyvesinle karnın, varlığıyla ruhun doyar. Ee, kolay değil uşağım. Yazıyla, kışıyla kırk yıl geçse de aradan ağaç dediğin dimdik durmak ister. En zor şey meyve veren ağaç olmaktır. Taşlamak isteyen çok olur ama o her bahar yine çiçek açmak, tohumlarıyla beraber gene doğmak ister. Sen sen ol, sarıl toprağına, bırakma. Taşlanacağım diye korkma. Ha bu ağaç gibi her daim bu topraklara meyve ver.
Dile kolay. Tam kırk yıldır bir ağacı yaşam felsefemiz yaptık. Cengiz Holding.